Aşkın, mutluluğun şifresi nerede? Şifreyi bulmak zor mu, kolay mı? Hayallerine kavuşmak isteyenler bu şifreyi nasıl bulacak? Uzaklarda şifre arayanlar gerçekleri öğrenince nasıl hayal kırıklığı yaşayacak? Hayatın önemini anlamak neden önemli? Hayatın amacını bulmanın yöntemleri neler? Kapalı kapılar açılacak, saklanan şifreler tek tek ortaya çıkacak, mutlu bir hayata ilk adım atılacak. Metafizik uzmanı Aynur Akgün merak edilen tüm sorulara cevap verecek. Az sonra.
Evet, enerjimizi değiştiren kadın geldi. <laughs> Aynur Akgün geldi. Hoş geldiniz.
Şükür, şükür, şükür. Hoş bulduk.
Değişik bir enerjiniz var.
Nasılsınız?
Stüdyoya girdiği zaman böyle etrafı saran.
Elhamdülillah. Sizin güzelliğiniz, güzel baktığınız ama şükür ben de negatif bakmayı bilmiyorum. on üç yaşında başladım metafiziğe. Çok o sevmiyorum negatif bakanı da, olumsuz yorum yapanı da. Mesela biraz önce ha hemen diyorlar ki işte hava yağmurlu.
Hemen uzayın oradan, değil mi?
Diyorum ki yağmur şifa.
Evet.
Yağmurun olmadığı yerde derman olmaz.
Canlarım benim, canımın içi.
Evet.
Güneşi görüyorsun, ışıktan şikayet ediyorsun, sıcaktan şikayet ediyorsun. Yağmuru görüyorsun, şemsiyenden şikayet ediyorsun. Rüzgarı görüyorsun, saçların dağılıyor. <laughs> Bırak, yani yağmur seni ıslatsın, rüzgar saçlarını savursun, güneş enerjini yükseltsin.
Evet.
Güzelliği gör, güzelliği.
Kesinlikle.
Şimdi biz çok mutsuzuz gerçekten. Yani
Toplum olarak böyle bir negatifin içindeyiz.
ben kiminle konuşsam herkes çok dertli, çok mutsuz.
Evet. Çok mutsuz.
Yaşam enerjisini bir metafizik uzmanı olarak arttırmanın yolu nedir?
Harika, tamam, çok güzel, tam benim alanım. Şimdi diyorum ki, vallahi geldi.
Doğru soru geldi.
Şimdi ben diyorum ki sevgili gönül dostlarım, öncelikle her şey kişinin kendisinde başlıyor diyorum ve bunu milyonlarca kez söyledim.
Ve kendisinde bitiyor.
Biz eğer ruhani olarak şu kalbimizle beynimiz arasında konsantrasyonumuzu sağlıklı kurarsak Nur Hanım, hayatla ilgili, yani şöyle düşünün, ne diyor? Size ait olmayan şeylerin peşinden koşmayın. Bu alemdeki hiçbir şey bize ait değil.
Değil.
Biz sadece izin verildiği kadar, şimdi burada rengarenk çiçekler var, görmeyi nasip ettiği için görüyorsunuz.
Tabii. Evladım bile sana ait değil.
Hiçbir şey sana ait değil. Onun için diyor ki sana ait olmayan şeylerin peşinden koşarak ömrünü de, ruhunu da, etrafını da kasma.
Doğru.
Yani olsun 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 derken yıllar gidiyor, sonra vakit saat geliyor. Geriye dönüp baktığında mutsuzluktan başka hiçbir şey görmüyorsun. Mutlu olmak kişinin kendisinden başlıyor. Mesela ne diyor? Dua ediyorum, duam bile kabul olmuyor. Sordum, duayı nasıl ediyorsun?
İşte diyorum ki dedi Allah'ım bana onu bunu, peki benim için dua ediyor musun dedim, şaşırdı. Pardon, size niye dua edeyim? E, duayı müşterek etmezsen dua bile kabul değil. Yani demek istiyorum ki pozitif bakmayı başaramazsak yaptığımız duanın bile bir anlamı yok. Ne diyoruz? Bütünün hayrına.
Doğru.
Bütünün hayrına dediğinizde o makama yükseliyor. Hep bana, hep bana, hep bana, sonra da niye kabul olmuyor?
Hep bana Rabbena.
Ama yok öyle bir şey işte.
Peki.
Mutluluk oradan geliyor Nur Hanım.
E şunu mu anlıyorum ben an, tam olarak anlayamadım.
Tamam, estağfurullah.
Yani ben kendi mutluluğum için önce önce kendi mutluluğum için önce sizin mutluluğunuz için mi dua etmem gerekiyor?
Anlatayım. Bütünün, kişinin değil, ihtiyaç.
Ne demek bütün hayrına dua etmek?
Mesela ihtiyacı olan herkesin imdadına yetişen Rabbim, onların da imdadına yetiş, yanı sıra.
E Rabbim zaten yetişiyor ama ben söyleyince bu nasıl bir anlam kazanacak?
Ha, dua.
Yani onu anlamaya çalışıyorum.
Hayır. Tabii, aynen anlatıyorum. Allah'ım bana bir araba ver, yağmurda yağışta ıslanmayayım. Mutlu olacak, çok mutlu olacak yani. Bir arabası olursa çok mutlu olacak. Ama onun gibi çok ıslanan var. Nasıl olacak şimdi? Canı gönülden isteyen ama ulaşamayan bir şekilde engellere düçar olan her kim var ise Rabbim onun önünü de aç, bana da hayırlısıyla nasip et der ise cömertliğinden ötürü belki Rabbül Alemin o duayı kabul eder, ona da nasip eder.
Peki bu mesela genel bir dua. Şöyle yani hani bereketini arttırmak, huzurunu yakalamak için.
Evet tabii. Evet.
Bir aşk istiyorsun. Onda mı genel dua yaparak isteyeceksin?
E, işte ne olur ki? Evde evde pencere, <laughs> evde pencere kenarında.
Bilmiyorum, size soruyorum yani. Allah'ım bana bir eş ver ama önce atıyorum herkese ver, o mutlu olsun sonra bana ver diyeceğiz.
Şimdi ay Nur Hanım, o kadar çok tatlısınız ve o kadar çok seviliyorsunuz ki binlerce telefon geliyor.
Nasıl diyeceğiz yani?
Lütfen selam söyle, artık söyleyemiyorum.
Allah razı olsun.
O kadar seviliyorsunuz. Şimdi gönül dostlarım, Allahu Teala'nın şöyle bir kelamı var.
Öpüyorum sizi hepinizi tek tek.
Vakti gelen kızınızı ya da oğlunuzu evlendirmekte acele ediniz. Yuva kurmasına vesile olunuz. Şimdi hiçbir yerde böyle bir şey yok. Evlenmeyecek, nasibi yok, kısmeti yok. Böyle bir şey Allah'ın kelamında yok. Eğer biz bazı nedenlerden ötürü evlenemiyorsak, işimiz olmuyorsa, akışta değilsek, mutsuzsak, karabasanlar bizi basıyorsa kendi eksikliğimizdendir.
Ne gibi?
E, mutsuzuzdur, negatifizdir, bakıyoruz görmüyoruzdur, kimseyi beğenmiyoruzdur, armudun sapı, üzümün çöpü var diyoruzdur. Hayrın ve şerrin minallahu teala, yani şer gördüğünüzde hayır akış olabilir.
Hayır.
Onun için itmemek lazım. Mesela hanımefendinin biri bana şöyle, nereden nereye geldi konu? Ya hocam ha, bir yerden vallahi ya Aynur Hanım ne olur sizinle sohbet etmeye ihtiyacım var.
Ben de hep böyledir. Konu bir yerden bir yere gelir.
Tamam dinliyorum, buyurun. Telefonda soruyor.
Ya beni hep diyor farklı insanlar buluyor. Dedim peki sen ne yapıyorsun? Dedi itiyorum tabii. Reddediyorum. Dedim ki etme. Yani bir çay içmek, bir kahve içmek, bir dostluk kurmak, sümme haşa büyük günahlara neden olmaz. Demek ki senin burada bir imtihanın var ve sen bu imtihanı yaşamak durumundasın. Sen ittikçe geliyor, sen ittikçe geliyor. E bir gelsin bakalım. Gelirken hayrı mı şerri mi beraber getiriyor? Ona göre değerlendirmesini yaparsın. Yani bize siyah görünen belki yarınlarımız için aydınlık olabilir Nur Hanım.
Şimdi e, Berna Hanım sormuş, enerji uzmanınıza sorar mısınız demiş.
Buyurun. Buyurun sorsun.
Enerji mi metafizik uzmanı mı?
Metafizik enerjiye girer. Buyurun.
Tamam.
Doğrudur. Evet.
Ee, ben dişil enerjimi yükseltmek istiyorum. Var mı öyle bir şey?
Tamam. Şimdi eğer doğuştan, genetiğinden bir negatif enerjiyle dünyaya geldiyse, hani vardır ya iki e, tercihi farklı olan ya da kendi kadın gibi hissetmeyen ya da kendini tabii ama korkular, travmalar, işte küçükken birisi dokunmuştur.
O başka bir şey tabii ki.
Dokunduğu için erkeklere karşı kendini geri çekmiştir. Bilinçaltı kodlam bir travma yaşadıysa, kadınlığıyla ilgili yaşadıysa, kadınlık dürtülerini geriye çekip erkeklere karşı mesafeli olabilir.
Bir travma yaşadıysa bu başka.
Bu da dişil enerji frekansını kırar. Kendi kendine bloke etmiştir yani. Çünkü orada ya da korkmuştur ya da birisi dokunmuştur ya da genetiğinden geliyordur. Evet, yükseltmek mümkün.
Dişil enerjisi nedir mesela? Dişil enerjili kadın nasıl olur mesela?
Dişil, dişil enerjili bir...
Siz mesela bakınca anlıyor musunuz mesela bu kadın dişil enerjili?
Evet.
Öyle mi?
Yani evet, anlatıyor zaten. Erkekle evlenmek istemiyorum, yan yana gelmek istemiyorum. Yeteri kadar kocam benden memnun değil falan filan.
Tamam.
Kadın zaten karşısında bunu size anlatıyor. Sizin dahi olmanıza gerek yok.
Yok mesela bakmadan da mesela pardon konuşmadan da şeyi anlıyor musunuz böyle bakıp mesela aa bu kadın dişil enerjisi yüksek bir kadın diyor musunuz?
Bakmadan. Yani inşallah yapmıyorumdur ama yaparsam görürüm. Yani neden inşallah dedim?
Hmm.
Çünkü onun bir cüz'i iradesi var. O bir birey. Onun izni olmadan girmem yani uygun değil, caiz de değil.
Ha, izin almadan alanına giremezsin.
Çok ayıp bir şey yani. Benim böyle bir ilmim var diye önüme geleni ha bu böyle o.
Ne kadar güzel, çok kıymetli bir bilgi bu.
İnanın en büyük yanlışı yapıp, en büyük yanlışı yapıp oradan çıkıp gelse de siz böyle hafiften hissetseniz bile aa hoş geldiniz, ne kadar güzelsiniz, ne kadar hoşsunuz diyorsunuz. Siz de ben de.
Neden? Çünkü biz Allah değiliz.
Yaradılanı seviyoruz yaradandan ötürü.
Biz Allah değiliz.
Çok doğru.
Onun hikmeti Allah'a ait. Onun için ben öyle şey yapmam.
Peki, tamam.
Buyurun.
Şimdi <laughs> hayır, vakti iyi değerlendirelim diye diyorum.
Tamam peki. <laughs> Tamam. Tamam, başım üstüne.
Tamam. Mesela bir e, kadın, kadınlar için dişil enerji çok önemli.
Evet.
Hep uzmanlar söylüyor. Dişil enerjini yükselt, dişil enerjini yükselt.
Doğru, doğru. Doğru, doğru, doğru.
Ne yaparsak yükselir?
Bilinçaltı kodlamasından bahsettim fark ettiyseniz. Hani çocukluğunda geçirdiği travma olabilir, korkuları olabilir.
Tamam.
Bilinçaltı e, dokunuşlarıyla, oradaki titreşimlerle nasıl kalpte bir pıhtı atıyor, bir yağ kalbe giden damarı tıkıyor ise tepe çakrasında dokunuşlarla <laughs> sizde bakın öyle bir şey yok, tövbe deyin, tövbe deyin, tövbe deyin.
Tepe çakrasına mı vuracağız? Balyozla vurayım tepe çakrasına. <laughs> Dınk dınk. Ayol dişil enerjim o kadar yüksek olsa iki tane evlilik bitmezdi herhalde.
Ya tövbe deyin, tövbe deyin, tövbe ya Rabbi.
Tövbe tamam.
Konu olsun diye söylüyor sana, her şey ayan beyan açık.
Tövbe tövbe.
Subhanallah, maşallah, tebarekallah. Trilyonlarca insan sizin gibi olmak istiyor. Sümme haşa. Şaka yapıyor Rabbim. Her şeyi <laughs> muhteşem.
Hayır yani şunu söylüyorum ya, dişil enerjin.
Yok yok yok. O başka bir şey.
Tamam biz neyse tepe çakrasında kaldık, devam edelim ondan.
Tabii tabii. O başka bir şey sizin söylediğiniz.
Vur tepe çakranı.
<laughs> Burada bilinçaltı e, kodlamalar burada olur ve ense kökünde olur.
Ne diye vuracağız buraya?
E, oraya sizin vurmanızla benim vurmamla olmaz. Onun kendi aurası kendisi gelecek, sizin yanınıza oturacak, bir bilenin yanına oturacak, Nur Hanım'ın karşısına gelecek ve sizin ona esmalarla belki belli noktalara titreşim yapmasını.
Kim vuracak? Ama evde yapacağımız bir şey yok mu mesela? Tamam Aynur Akgün'e gelelim.
Ol, olmaz hayatım.
Ya vardır bir şey Allah aşkına söyleyin. Siz böyle ip şeyle alıyorum sizden lafı, böyle cımbızla alıyorum. Mesela sirkeli suyla yıkansak mesela.
Sevgili gönül dostlarım, olmaz. Bu büyü sihir değil, nazar değil. Güzel bir kedimiz var bu arada, eşlik ediyor bana.
Evet burada artık o alıştık. Her yayında bana eşlik ediyor her gün.
Evet, bana selam veriyor, hoş geldin diyor. Canım benim, bak o da ben evleneceğim.
Sesini duyuyor musunuz? Canlı yayına geliyor mu bilmiyorum ama.
O da, o da evleneceğim diyor, zamanı geldi.
Mart da gelmedi ama.
<laughs> Şimdi sevgili gönül dostlarım, bana bunu çok soruyorsunuz, Nur Hanım da soruyor.
<laughs> Bizim kediler coştu.
Şimdi insanların her birinin travması farklı. Kimisi kök çakrasından gelir. Yani anneden, babadan, anne düşük enerjilidir. Kocasıyla evlenmiş, on tane çocuk doğurmuştur ama hiçbir kadınlık hissiyatını yaşamamıştır. Ya da yaşadığınız bazı şeyler sizi düşük enerjili ya da altını böyle biraz kapatıyorum bantla, size yapılmış bir işlem olabilir. Bu da sizin enerjinizi düşürmüş olabilir. Bunların her biri ayrı frekanstır. Alo diyorsunuz, ben karşınızdayım. Sorun ne olur yani. Hani bir numara çevirmek çok zor bir şey değil. Çünkü birine ilaç birine zehirdir, bilin istiyorum.
Her zaman aynısını söylüyorum.
Sizi mi arayacağız hep?
Evet, beni arayacak. Ya da bir başka bileni, ben kendi adıma söylüyorum. Nur Hanım, bir şey söylemek istiyorum.
Söyleyin. Bugün de soruları siz sorun.
Şimdi, evet, şimdi ben bir şey söylemek istiyorum.
Çok seviyorum kendisini gerçekten.
Ben de gerçekten bütün gönül dostlarımın öncelikle biliyorsunuz bugün çok özel bir gün.
Ama çok hızlı söyleyelim yayınımız bitmeden önce.
Evet, evet bugün çok özel bir gün ve bu özel günde engelli bütün gönül dostlarımın güzel günlerini kutluyorum. Hiç kimse engelli değil, hepimiz otuz üç yaşında uyanacağız. Rahat olun. Bu arada da ömrüm yettiğince, bu ekranda gücüm de olduğunca Allah'tan başka hiçbir şeyin olmadığını zikretmek için buradayım. Allah'ın kelamından başka da bir kelam bilmiyorum. Bunların da formül ve şifreleri vardır. Bunu da bilenler bilir. Çaresiz değilsiniz. Nasıl? On numara.
Güzel.
Asla çaresiz değiller çünkü.
Peki o zaman şey diyelim, bir söz var yine.
Söyle.
Çaresiz değilsin, çaresizsin.
Afet, çaresiz, çaresizsin gerçekten.
Çaresiz değilsiniz, çaresizsiniz. Yani atacağınız adım.
Alacağınız kararlar, doğru hamleler, yani ne dedik biraz önce, siyah gibi görünen ama açtığınızda kar beyaz olan bir yaşam size siyah gibi görünebilir. Lütfen size gelen kısmetleri dış görünüşüne bakarak itmeyin. Kimin Hızır Aleyhisselam olduğunu, kimin de Kadir Gecesi'nde doğduğunu bilemezsiniz.
Ya bir söz var ya, çok seviyorum. Parayla imanın kimde olduğu hiç belli olmaz.
Tabii ayrıca parayla olur mu?
İnsanlar kişilikleriyle ağırlanır, daha doğrusu kıyafetleriyle ağırlanır, kişilikleriyle uğurlanır.
Bitti. Bitti, bitti.
Her insanda mutlaka bulacağımız, dinlediğimiz zaman alacağımız bir ders var.
Eyvallah, kesinlikle.
Yeter ki farkındalığımız olsun.
Eyvallah, kesinlikle öyle.
Aynur Akgün, yine hayatımıza dokundunuz.
Çok mutluyum sizi görmekten, gönül dostlarımın huzurunda olmaktan çok mutluyum.
Yine bekliyorum. Ben de sizi çok öpüyorum sizi.
Ben de teşekkür ederim.
Enerjiniz yüksek olsun canlarım. Biz hep buradayız.